Kahramanmaraş'ta mutfak eşyaları sektörünün en büyük üretim tesisine sahip olan Yonca Lines, yapmış olduğu çalışmalarla kent ve ülke halkına hizmet vermeye devam ediyor. Bu anlamda Yonca Lines Piazza Şubesi, üretimini yaptığı çelik tencere setleri, çelik çaydanlık, düdüklü tencere, granit, seramik, teflon tencere setleri ve granit çaydanlıkların satışlarını gerçekleştiriyor. Ayrıca seçili ürünlerde %50'ye varan indirimler Yonca Lines Piazza Şubesi'nde vatandaşları bekliyor. Yonca Lines Piazza Şubesi Satış Koordinatörü Ali Purtaş, vatandaşların ilgisinin yoğun olduğunu söyledi.
Mutfak eşyaları sektöründe 90 yılın vermiş olduğu tecrübe, güven ve alanında uzman ekibimizle firmamızı sektöründe lider konuma getirmek için emin adımlarla ilerlemekteyiz. Öncelikli hedefimiz en kaliteli, en kullanışlı Lines ürünleriyle müşterilerimize buluşturmaktır. Bu anlamda müşterilerimizden olumlu tepkiler aldık. Ürünlerimizin kalitesi ve fiyatını karşılaştıran müşterilerimiz şubemizden mutlu ayrıldı. Devam eden kampanyalarımız mevcut. Özellikle granit tencere setlerinde olan bir kampanyamız mevcut. Etiketin yarısı %50 olaraktan müşterilerimize sunmaktayız. Genel olarak vatandaşlarımızın ilgisi olumlu yönde. Gelen müşterilerimiz fiyatlardan ve ürünlerimizin kalitesinden memnun olarak ayrıldı. Genellikle vatandaşlarımızın tercih ettiği ürünlerimiz granit ürünlerimiz, çelik setlerimiz ve çaydanlıklarımız olmak üzere ana dallara ayrılabiliyor.